2021 yılında Samsung mağazalarında en fazla satışı gerçekleşen ürün olan A52 modelini satın almanın mantıklı olup olmadığına değineceğim. Genellikle 2022 çıkışlı yeni seri modeller olan A53 ve A33 almayı düşünenler de bu videoyu sonuna kadar izlemeli. Öncelikle A52 modelinin genel özelliklerine değinmek istiyorum. Samsung Galaxy A52 modelinin en büyük avantajı Snapdragon 720G işlemciye sahip olması. Yeni modeller olan A33 ve A53 serisinde maalesef Snapdragon işlemci yerine Samsung'un üretmiş olduğu Exynos 1280 kullanılıyor. Samsung'un üretmiş olduğu Exynos 1280 kötü değil ancak bana göre bir Snapdragon işlemci değil. Yeni serilerde bulunan 5G özelliği A52'de bulunmuyor. Ancak burada şöyle bir gerçek var. 5G altyapısının ülkemizde 4.5G'ye kadar yaygın kullanılması için 5 senelik bir sürecin olduğunu düşünüyorum. Yani 5G var diye bir telefonu seçmeyin. A52 serisinin 6.5 inçlik boyutu, Super AMOLED teknolojisi, hatta piksel yoğunluğu dahi A53 modeliyle aynı. A53 serisini farklılaştıran tek önemli detay 120 Hz ekran tazeleme. A52'de 90 Hz ekran tazeleme bulunuyor. A53'te 5000 mAh batarya bulunuyorken A52'de 4500 mAh batarya bulunuyor. Aradaki bu açık da A52'de Snapdragon işlemci kullanılmasına ötürü kapanıyor. A52, A33 ve A53 modelleri 25 Watt hızlı şarjı destekliyor. A52'nin ana kamerası 64 megapiksel olması nedeniyle A33'ten çok daha iyi. A53 ile de birebir aynı özelliklere sahip. A52 elimize aldığımızda hissiyatının daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kullanılan malzeme A53 ve A33 serileriyle aynı olsa da eldeki bu hissiyat çok önemli. A52 Android 11 ile geldi. Ancak şu anda Android 12 güncellemesi alabiliyor. Bu durumda arayüzlerin birebir aynı olmasını sağlıyor. A52 modelinde jack girişi bulunuyorken diğer modellerde normal kulaklık girişinin olmaması birçok kullanıcı için bir dezavantaj olarak görülebilir. A52'yi avantajlı kılan bir başka önemli detay da kutusundan şarj adaptörünün çıkması. Maalesef yeni serilerde adaptör çıkmıyor. Orijinal adaptör fiyatı da ortalama 300 TL civarında. A52'yi 6000-6500 TL fiyat bandı ile bulabiliyorsanız bence 8000 TL verip A53'e yönelmemelisiniz. Dediğim gibi 5G'li bir cihaz alsanız dahi ülkemizde tam anlamıyla 5G altyapısı oturmadı ve uzun bir süre oturmayacak. Şu anda sıfır kapalı kutu A52 piyasada bulabileceğinizden dolayı ben şu anda orta segment bir telefon alsaydım tercihim A52'den yana olurdu. Samsung Galaxy A52 modelini kılıf ve kırılmaz cam ile kullandığınızda rahatlıkla söylüyorum en az 5 sene kullanırsınız. Samsung A serisi modellerinde 5 sene güncelleme garantisi, 4 senede güvenlik güncellemesi garantisi vermekte. Arkadaşlar, böylelikle A52 halen alınır mı sorusu için detay aktardım. Benim tercihim ara kısımlarda da belirtmiş olduğum gibi A52 olurdu. Sizlerin de A52 modeli için görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden çok teşekkürler arkadaşlar.